Günaydın sevgili astroloji severler ve değerli takipçilerim. on beş Şubat Perşembe gününden hepinize merhaba. Jüpiter günündeyiz. Ay Boğa burcundaki seyrine dün akşam saat beş itibariyle başlamış durumda. Ee, bugün Ay Boğa burcundaki Jüpiter'le aynı zamanda bir kavuşum içerisinde ama yanında bir de Uranüs var. Bu da gün genelinde zaten bugün Jüpiter günü, bereketli bir gündeyiz. Ee, günün daha da bereketli olduğunu gösteriyor. Ee, bazı maddi konularda güzel gelişmelerin olacağını bize işaret ediyor. Bugün iştahımız biraz daha açık olabilir. Biraz daha böyle boğazımıza düşkün bir halde olabiliriz. Konforumuza düşkün bir halde olabiliriz. Biraz daha lükse kaçan alışverişler yapabiliriz. Aynı zamanda Ay sekizinci evde Yay burcundaki Pallas'la bir dik açı alıyor. Bu da bazı konularda ani para harcamaları, ani olayların hızlı şekilde gelişmesi. Ee, mesela bazı konularda bizi savaşçı haline getirirken bazı konularda da bizi gayet e, mütevazi bir hale getirebilir. Ee, Ay Kova burcundaki Merkür'le de bir dik açı var. Bu da bizde biraz bazı konularda e, tartışmaların içine bizi sokabilir. Bu tartışmaların içindeyken de karşımızdaki insanlara karşı biraz daha böyle e, dik yapıda ve biraz daha böyle e, kendimizi daha da ön plana çıkartarak bir konuşma içerisinde olabiliriz. Hepimizin hayrına olsun inşallah. Allah'a emanet olun. Bizi takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.